Sevgili çocuklar, yine bir çember oyunu. Bu sefer sağ soldan fazlası var bu oyunda. Birazdan çemberlerin içine girmenizi isteyeceğim sizden. Ee, diyeceğim ki sağ, hep beraber sağa zıplayacağız. Ya da sol, hep beraber sola zıplayacağız. İçerisi diyeceğim. İçeri dediğimde içeri zıplayacaksınız. Dışarı dediğimde dışarı zıplayacaksınız. Ama bunda kural şu: yanlış yapan çemberini de alarak oyunun dışına çıkar. Yönerge temiz mi?
Evet.
Evet Yusuf'cum.
Ee, öğretmenim, e, buna şöyle, bu eleme şeyine şöyle bir şey ekleyelim öğretmenim. Herkesle beraber mesela öğretmenim şöyle yapmayalım da öğretmenim. Böyle çift ayak zıplayalım.
Tamam, bu çift ayak olacak zaten ama onu elemeye yapmayalım. Oyun çift ayak oynanacak diyelim, olur mu? Efendim?
Öğretmenim hani siz şu iç dediniz ya, buraya mı zıplayacağız yoksa çember?
Harika bir soru. Hira, şimdi çemberimizin içine bir girelim. Beraber deneyerek görelim bunu. Çemberimizin içine girdik. Şimdi burada da bir çember olacak. Kim var? Evet. Şimdi iç dediğimde hop içeri. Çemberin içini neyle gösterebilirim?
Kale.
Orta. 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 İç. Orta. Dış. Orta. İç.
Öğretmenim.
Orta. Dış. Çift ayak zıplayacağız. Çift ayak. Bunu yapabilirsin. Bir de ne var? Sağ sol mu vardı? Orta. Sağ tarafı zıplamayı biliyor muyuz?
Evet.
Sağ. Sağ. Sola zıplamayı biliyor muyuz?
Evet.
Sağ. Çok güzel kandıracaktım ama olmadı. Ama eminim birazdan kandırabilirim. Sol. Sol. Bu oyunda demek ki aynı anda yapmak çok önemli. Tamam mı? O zaman el çırparak yapalım. Tamam mı? Ben mesela diyeyim ki size sol. Hazır. Başla. Sol. Zıplaman lazım el çırparak. Yerine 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 yerine. Tamam. El çırparak sen de diyeceksin ki sol. Tamam mı? Böyle yapalım. Hazır. Sol. Sol. Sağ. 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 Sol, sol, sağ. Hazır. Başla.
Kimler elendi görelim. Demek ki böyle böyle anlayacağım. Tamam, bırak. Gir içine çemberi. Şimdi ben diyeceğim ki sol, sen el çırparak yapacaksın. Diyeceğim ki sağ, sen el çırparak sağ deyip sağa doğru zıplayacaksın. Sol sol dersem sola doğru, sağ sağ dersem sağa doğru el çırparak gideceksin. Yönerge temiz mi?
Yes.
Tamam. Şimdi o zaman en baştan artık elemeliye geçebilirim. Herkes solunu sağını iyice öğrensin. Yanılan çemberiyle çıkacak. Sağ. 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 Sol. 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 Sağ, sol. Başla. Sağ, sol. Bu sayılmaz. Bir daha.
Öğretmenim biri yanlış yaptı çünkü
Aynı anda yapman lazım. Bir daha. Başla diyeceğim ondan sonra. Eğer üst üste söylüyorsan birlikte başlamak için yönerge vermeliyim. Sağ, sol, başla. Sağ, sol. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Sağ, sağ, sol, sağ. Hazır. Sağ, sağ, sol, sağ. El çırparak başla. Sağ, sağ, sol, sağ. Kimi eledim? Ada. Erman mı, Neriman mı? Neriman. Neriman, al çemberini kenara. Hemen o çemberin açığını kapatalım. Hemen açığı kapatalım. Evet. Hazır mıyız? Geliyor. Sağ, sağ, sağ. Başla. Sağ, sağ, sağ. Hmm, bu kolay oldu. Sağ, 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 sol, sol. Dikkat. Sağ, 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 sol, sol. Başla. Sağ, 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 sol, sol. Elenen var mı?
Yok.
Hmm. Sizi buradan takip etmekte zorluk çekiyorum. Dışarıdan bakacağım.
Öğretmenim elenenleri biz de görüp söyleyelim.
E, elbette beraber yapalım, hakem olalım, olur mu? Ben çok sevinirim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Sağ, sağ, iç, orta. Sağ, sağ, iç, orta. Hazır. Başla. Sağ, sağ, iç, orta. Daha zor söylemem gerekecek galiba. Evet.
Sağ sol sağ sol.
Sağ, sağ, sol, dış, orta. Sağ, sağ, sol, dış, orta. Başla. Sağ, sağ, sol, dış, orta. Evet.
Ya, yanılanlar, yanılan, Neriman, Neriman, lütfen böyle gelme olur mu?
Öğretmenim etrafında neresinde yapalım mı?
Evet, yanılan alsın kendi çemberini, çemberleri.
Öğretmenim ben
Sağ, sol, sol, dış, orta. Sağ, sol, sol, dış, orta. Başla.
Sağ, sol, sol, dış, orta.
Evet.
Cansız.
Hemen al, al ve kenara. Tamam, al kenara. Evet, şimdi daha zor soruyorum ama. Sol, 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 iç, orta, dış. Sol, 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 iç, orta, dış. Başla.
Sol, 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 iç, orta, dış.
Sol, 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 iç, orta. Başla.
Sol, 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 iç, orta.
Evet, hemen biliyor zaten. Hayır, küçültme çemberini. Çok yakınsın birbirine. Sağ, sol, sol, sağ. Üç, dört.
Sağ, sol, sol, sağ.
Adacığım al çemberini.
Öğretmenim sağ, sol, sol, sol.
Evet. Evet, birisi ikiniz aynı çember. Bence ikiniz de kaybı şey yapsın.
Öğretmenim, öğretmenim fazla sol. Ben sol, sağ, sol.
O zaman al. Sağ, sol, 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 dış, orta. Başla.
Sağ, sol,
Sol. Tamam, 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 tamam. Yusuf zaten çok fena eğlendi. Ee, şimdi bunlar karşılıklı oynayacaklar. Bence ikisi de el sıkışsınlar ve biz onları alkışlayalım mı? Evet, tebrik ediyoruz. Aferin size.